İşgalci İsrail, Filistinli Müslümanlara mezarda bile rahat vermiyor. İsrail, Kudüs'teki Yusufiye Mezarlığı'nı yıkıp yerine park yapmak için çalışmalara başladı. Hak hukuk tanımayan Siyonistler mezarlığın etrafını demir korkuluklarla kapattı. Çalışma esnasında mezarlığa gelen Filistinli anne Ula Nebapte, oğlunun kabrine ulaşmaya çalışırken işgalci polislerin engeline takıldı. Tepkilere yol açan olayın ardından oğlunun kabri başına ulaşan elli dört yaşındaki Nebapte gözyaşlarını tutamadı. İsrail polisinin zorla oğlunun mezarının başından kaldırmaya çalıştığı Filistinli anne, kabre sarılarak beni de buraya oğlumun yanına gömün diye feryat etti. Acılı anne yaşarken de ölüyken de oğlumu korkutmaya devam ediyorlar. İşgalciler ne yaşayanlarımıza ne de ölülerimize rahat veriyor diye konuştu.
أربعة وعشرين ساعة عند ابني ولا مرة.